Ahmet Kaya e, deyince şunları söylemek istiyorum tabii. Şimdi hepimiz, bu ülke hepimizin ülkesi, bu vatan hepimizin vatanı, e, bu devlet hepimizin devleti. Siyasi tarihimize baktığımızda hepimizin çektiği acılar, yanlışlar, bir sürü üzüntüler var. Ama ne yapalım ki kendi evimiz. Önemli olan kendi evimizdeki yanlışlıkları, noksanlıkları fark edip bunları düzeltme azmini ortaya koymak. Yanlışların farkına varmak ve bu ülkeyi gerçekten özgür, bu ülkenin vatandaşı olan herkesin düşüncesini rahatlıkla konuşabileceği, ifade edebileceği, söyleyebileceği bir ülke haline getirmek. Onun için kültür sanattan bahsederken esas önemli olan şey o ülkedeki siyasi anlayışın, çok geniş anlamda bunu söylüyorum, bunun en gelişmiş demokratik hukuk devletlerindeki standartlara ulaşmış olması. Bu yönde geçmişle mukayese ettiğimizde ne kadar doğrusu mesafe aldığımızı, hala almamız gereken mesafenin olduğunun da hepimiz farkındayız. Onun için zaten diyoruz ki bu reform süreçleri devam etmesi gerekir ülkemizde diyoruz. Bu şekilde doğrusu kendisine yapılan haksızlıkların da e, en azından ailesi, değerli eşi ve ailesi tarafından e, e, kendisi görmediyse bile yani hakkının verildiğini e, siz görüyorsunuz. Sözleriyle, türküleriyle, sazıyla aslında hangi fikirden olursa olsun, hangi ideolojiden olursa olsun herkesi yakalayan bir insandı. Yani herkesi, bütün Anadolu'nun bütün sesini dillendiren bir insandı. O bakımdan kendisine de e, bu e, ödül e, e, verildi ve bu işte ailesi olarak sizler almış oldunuz. Ama bütün bunlar hepsi aslında yeni hataların yapılmaması için, yeni yanlışların yapılmaması için e, atılan adımlardır. Dediğim gibi geçmişimize baktığımızda da var maalesef yanlışlarımız. Önemli olan yürüdüğümüz yolda yeni yanlışları yapmamaktır. Herkesin farklılığı olabilir. Bu ülke gerçekten çok zengin bir ülke. Her bakımdan çok zengin bir ülke. Ee, önemli olan bütün bu farklılıkları bir birlik içerisinde toplayarak bunu enerjiye çevirebilmektir. Karşılıklı saygı ve sevgi içerisinde e, bu kültürle yapılmazsa başka neyle yapılacaktır?
Efendim.